Güzel dostlarım, hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Laylacık var. Oyunu alta almıştım. Maalesef kendi piklemiş. Son maçlarımda da Layla var sanırım, ona istinaden aldı. Şimdi bir tane takıma dedesini denize döktüğüm geldi. Türk Lobby Loz GG gibi bir şeyler yazdı. Caciki, baklavaki, lukum, sucuk, sucuk falan da yazdı. <laughs> Bir şeyler yazdı ama bir şeyler daha yazmaya devam ediyordu da benim bir görüşmem vardı. O yüzden oyunu alta almıştım pik ekranında. Çok fazla okuyamadım. Türk lobisi GG diyor kısaca. Bakalım kendisini de denize dökebileceğiz mi diyeceğim de keşke karşıda olsaydı. TR'ye gelmiş, TR sorununa girmiş. Ya kankam şu fly'dan ne anlıyorsunuz? Sıkılmıyorsunuz mu hiç ya? Arkadaşlar ciddi söylüyorum. Misillemeli tank fly oynamaktan keyif alan var mı?
加入できて嬉しいわ。
Ciddili soruyorum ya. Ama böyle karşınıza da gelecek. Elinde mesela Mia olacak, Moskova olacak.
キューブが欲しいなら倒すことね。
Atıyorum Melissa olacak, karşıya da gelecek. Sadece sen oynamayacaksın. Bundan keyif alıyorsunuz mu? Bu tanki metası ormanda geçiyor. ADC'ye geliyor. Ben anlamıyorum ya.
逃亡者一瞬 で捕まえてあげるわ。
Niye iğrenç bir tanki meta var? Mesela tank kasıyorsan ADC niye hasar atıyor? Hasar atıyor bir de ölmüyor.
彼ら にも黙秘権があるわ。
Yani çok saçma sapan bir olay bence bu. Nerflediler. Yine işlemedi. Bir nerf daha yiyecek kesin gelen güncellemede de. Yine aynı, yine aynı. Hani tank kasılmayacaktı. Yine aynı build'i kasıyorlar. Yine misilleme giriyorlar.
私の担当エリア で寒さ を起こすなんて許さないわ。
Yine güçlü, gene güçlü. Misilleme de bastı. Öldük ya.
私、
Kötü oldu. Biraz daha erken vurabilirdim de beklettim. Bekletmeseydim kaçardım. Neyse, sağlık olsun. Azıcık Layla AFK kal please.
気楽に行こうよ。
<laughs> Birazdan Layla ile bu maçı taşıdığımda AFK kal lafını hatırlatacağım sana, merak etme.
ロードに攻撃する わよ。
Bak bak farmımı itiyor bir de, bak bak sırtlan. <laughs> Senin götünü late'de kim taşıyacak? Orta oyunda kim taşıyacak seni bakalım.
任務が難しくて心配なら私を連れて行くことね。
Büyük konuşacağım. Ben bu maçı late'de taşırım. Orta oyunda taşırım. Eğer saçma sapan oynamazlarsa, hata yapmazlarsa ben bu maçı late'de taşıyabilirim. Layla'ma güveniyorum.
や
Önümüzde duracak tanki bir şey var mı? Chu tank girmiş. Bu güzel.
犯罪者たち、私 のエナジー ガンを食らいなさい。
Kufra yukarıdaydı ama burada Popol olabilir mi? Vexana gelmiş. Gitmeyecek ha, yatacak burada. Şimdi bu çar çok fazla koridor dondurabiliyor. Öyle bir sıkıntısı var. Bak bunun arkası var.
一瞬で捕まえてみるわ。
Bak çakala çakala. Oğlum late'de beni görmeden sana hasar atacağım. Bana ulaşmadan late'de sana hasar atacağım. Kafana vuracağım oğlum late'de.
エナ ジーガンを試してみようかしら。
Yine büyük konuşuyorum ama Layla'ma güveniyorum ya. Assassin de yok ya karşıda. O yüzden Layla'ma bir tık güveniyorum.
任務が難しくて心配なら私を連れて行 くこ とね。
Hadi full odak oyun oynayalım. Gereksiz konuşmayalım bu maç.
犯罪者たち、私のエナジーガンを食らいなさい。
Şu 2-3 kill beni açar ya da biraz farm, biraz kendimi unutturursam. Bu maç Fly Tank'i kasacak. Brom gelmiş, kabul edelim. Fly Tank'i kasacak. Lapu Tank'i, Kufra Tank'i. O yüzden normal kritikli Layla build yapmayacağım. Fırtına kritik gideceğim. Sonrasında canavar avcısı kılıcı koyacağım arkadaşlar. Zırt delme koyacağım ve kargı koyacağım. Normal alışık olduğunuz kritikli build olmayacak bu. Çünkü kritikle eriteceğimiz bir pick yok.
許さないわ。
Onlara özel bir build yapacağız. Sadece biraz sabırlı, dikkatli oynamamız lazım. Şöyle bir az bir şey eşya koydum mu çok başka olacak oyun.
ロードに攻撃するわよ。
Vex buradasın biliyorum da Kufra var mı acaba yanında? Yukarı gitti. Kufra gelmişimdir. Kufra'yı da gördüm. Okey. Güzel bir kaplumbağa kıtladı. Sen şunu al bakayım.
ターゲット発見。私についてきて。
Farmımız yani çok kötü değil. Krep o tarafta kalıyor.
任務が難しくて心配なら私を連れて行くことね。
Alıyor. Çok kötü değil. Kritik bitti. Ver fırtına. Biz de midi pushlayalım.
キューブが欲しいなら、まずは私を倒すことね。
Alt da gidecek şimdi.
彼らにも黙秘権があるわ。
Sıkıntı ya ama late'e götürebileceğimi düşünüyorum.
私の担当エリアで騒ぎを起こすなんて許さないわ。
ADC AFK kal.
マップに注意して。
Böyle oyun bir seviyeye gelsin.
キューブが欲しいなら
Bu lafını sana hatırlatacağım. AFK kalayım mı şimdi yazacağım. Bekle. Sen bekle. Bana o kadar muhtaç olacaksın ki sana o zaman hatırlatacağım bu lafını maymun.
気楽に行こうよ。
Götünü birazdan öyle bir taşıyacağım ki onun. Bu lafını yutturacağım, yutturacağım.
ロードに攻撃するわよ。
ADC ilah etmiş görmüyorum diyor. Ulan geri zekalı herif. Adam aşağıya tank geldiği için orada beni kesebildi. Lan sığır. Karşımda Fly var zaten. Koridoru zaten üstün bir şampiyon. Yani sığırcık. Kufra'nın attığı genge öldüm ben. Yani sen çok bir işe yarasaydın sen atsaydın o zaman gank. Tam bir sığırcık ya. Sanki beni çok killemiş de. Sanki solo kill yemişim de. Kufra'nın attığı gank yüzünden öldüm.
逃亡者？
Sığırcık ya.
一瞬で捕まえてあげる。
Pirenin götünde geçsen anca. Ama hatırlatacağım sana, bu lafını yedirmezsem ben de Serhat değilim. Bu lafını sana yutturacağım.
悪者は飛びなさい。
Bu lafını sana öyle bir yutturacağım ki. Kule verdiniz hep diyor. Allah'ım ya sabır. Susturmayacağım bu maymunu ama yazdıklarını okumayacağım.
犯罪 者たち、私のエナジーガンを食らいなさい。
Kendimi tilt etmeyeceğim. Onu kendime muhtaç edeceğim, o zaman hatırlatacağım.
これが罪の代償よ。セイバーに加入できて嬉しいわ。任務が難しくて心配なら私
Bunu bir de banlatacağım bu arada. Bir hafta sen bir ban ye. Şuradan SS alacağım hepsini. Hala bana sallıyor bak, hiç cevap da vermiyorum ama nasıl kudurduysa köpek. Nasıl kudurduysa seni banlatacağım oğlum. Şurada bir yerde bir şey yazdıydı. Ona SS alacağım. Seni bir de banlatacağım. İt herif.
ターゲット発見。
Hiç cevap vermediğim halde kudurmaya devam ediyor ha. Sanırım aşağılık bir egosu var. Aşağılık egosu var herifte böyle. Kendi kendine kuduruyor. Hiçbir şey yazmadığım halde.
私 の担当エリアで騒ぎを起こすなんて許さないわ。
Yıkık.
逃亡者？
Flash'ım yok. Açılmamam lazım. Yakalanabilirim ya. Anladım onu ama. Farmım güzel. Bu Lord'u da deflediğimizde bir 5-600 falan oluruz. 6-600 falan oluruz. Bu öldü bu arada.
出だし以外を試してみようかしら。気楽に行こうよ。キューブが欲しいなら、まずは私を倒すことね。
Farmım çok iyi. Sadece Fly fazla kastı. O da free kastı.
セイバーの所有って嬉しい。
Bir kere bile gank atılmadı aslında. Baktığım zaman. Yunan da iyi oynuyor ha. Şaka maka iyi oynuyor.
キューブが欲しいなら、まずは私を倒すことね。
Durumu da iyi. Def atarız biz bununla diye düşünüyorum. Bekleyeceksin. Eşek gibi bekleyeceksin.
任務が難しくて心配な、これが罪の代償よ。
Güzel. Zırt delmeden önce kargı atsam mı diye düşünüyorum ama zırt delme atayım ya. Şu fly için koyalım bunu.
気楽に行こうよ。
Chu tank bu arada. Güzel bir atış yaparsa şöyle fly olur. Ne bileyim kufra falan da olur ha. Kufra falan atışı da olur. Keserim yani. 3 eşyayım. Tanki şampiyonları etmek için aldım birinci eşyamı. Birazdan diğerlerini de koydum mu 10 numara olur. Ölür herhalde o. Güzel. Soldan fly gelecek ama ona dikkat etmemiz lazım. Ona tek girmememiz lazım. Lapucuk geliyor. Bunun flash'ı yoktu ama.
一瞬で捕 まえてあげるわ。
Aa, attı onu. Da bu benim üstüme atlar ki. Popol da geliyor. La bunun flash yok. Az önce atmıştı. Bir canını bıraktım.
Güzel. Devam et şul orada. Şuna gelir misin Lancelot? Of of, kafayı kullanıp gelsen. Aha neyse alır bari onu. Güzel oynadık. Alır herhalde, sadece Kufra hayatta. Güzel.
Your team destroyed a turret.
AFK kal Layla, AFK kal Layla, AFK kal. Layla AFK kal Layla. Eşek. Oyun başı kafasını kullansaydı da kendisi gelseydi de biz fly'ı düşürseydik. Bir kere bile uğramamış. Adam akıllı bir işe yaramamış. Sadece presine ulti atmış. Layla AFK kal Layla. Layla AFK kal. He, Layla AFK kalsın. Eritirsin, taşırsın. Taşırsın maçı Layla AFK kalırsa. Şimdi flash'ımız yok bizim. Bu lapu. Güzelsin Kenzo. Güzel.
一瞬で捕まえてあげるわ。
Moruk bende flash yok ama ya. Gidiyoruz da. Bende flash yok vallahi.
彼らにも黙秘権があるわ。
Güzel. Bu sevdiğim eşya da bitti. Şimdi bir tane. Bir dakika. Sıkıntılı bir pozisyon burası ya. Stun mıtan yersek sıkıntı. Ay güzel de gitti ultim. Ama Lancelot. Oh, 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 oh. Öldük gibi. Öldük gibi. Kestik birini ama. Misil bastı. Ha bana girdi lan.
犯罪者たち、私のエナジー買いなさい。
Hadi be. Ha flash'ını attı. Tam stun'ı yedi, bu öldü.
私についてきて。
Biraz uzaklaşmam lazım. Çok düşürdü saldırı hızımı. Şimdi misili yok diğer elemanın. Bana kargı ver. Bana kargı var. Niye kargı alıyorum? Çünkü canı benden fazla olan rakiplere ekstra hasar vurmamı sağlıyor. Saldırı hızı veriyor. Can çalma etkilerini, kalkan kazanma etkilerini düşürüyor. Bu yüzden kargı. Tanki şampiyonlara karşı canavar avcısı, zırh delme ve kargı muhteşem eşyalardır. Muhteşem tercihlerdir. Tanki şampiyonları çok kritik eritemezsiniz arkadaşlar. Yansıma zırhı almış zaten. Mesela Kufra. Ya bu tarz şeyleri yok etmeniz için lazım. Şu şöyle güzel bir atış. Kufra mufra. Vey Duzuru Indonezya server Türkiye Mülke İm I am 243.
気楽に行こうよ。
Evet, iki pire gene ölmüş. Çuh. Babacım atabilecek mi birine? Popol falan da olur. Popol'da doğan var mı? Var. Canı bayağı az aslında. Şuradan tutuyor mu? Tutmuyor. Range'den çıktı.
任務が難しくてなら私を連れ て行くことね。
Çalıya biri geldi. Lapu herhalde. Yo, aa Lapu'ymuş. Uç tarafına gitmiş. Kanka öldürürüm ki ben seni.
逃亡者？
Güzel. Lapu Çerezkil ya. Çerezkil de yakalarsa öper. Aha kargı bitti. Lord go.
ターゲット発見。私につい
Go Lord, go Lord, go Lord. Ama bunu biri tanklaması lazım. Benim çok arkadan vurmam lazım ya. Aşırı arkadan vurmamız lazım dostlar. Lancelot geleceksin mi? Tanklıyorum bunu ama. Yani 5 vs 400 bunu almamız lazım. Mantıken. Çaldırmazsan alırız. Hatta bir canını bıraktım hadi. Güzel. Şimdi bu çocuğu satmayalım. Çocuk iyi oynuyor. Güzelsin, harikasın. Harikasın, harikasın, harikasın. Bir 52 canı. Güzelsin. Harikasın Çu. Sana bir kalp babacım. Adam gibi adamsın. Şimdi şeytan diyor ki git AFK bırak, tamam mı? Bensiz asla kazanamazlar. Çünkü onları eriten çar benim. Şuraya bak, içinden geçtim herifin ya. Bensiz kazanmalarının ihtimali yok. Yani ihtimali yok ama şu Yunan lobide şey yazmasaydı, Türk server GG Loz gibisinden yazmasaydı. Ciddi söylüyorum bırakırdım ama şu Chu'nun oynayışına da ayıp olur. O yüzden bırakmayacağım. Hadi bakayım. Ben öleceğim ama biter oyun. Güzel. AFK kal, AFK kal. Layla AFK kal. Layla AFK kal. Aha kaldım şu an. Hiç yardımın dokunmadığı Layla Chu'yla birlikte oyun kerledi. Novaria'nın da etkisi var bu arada. Onu da ihmal etmeyeceğim. Anca presini ulti attı. Hadi günahını almayalım. Bir tane ulti attı ama. Layla AFK kal Layla. AFK kal Layla. Anca presine ulti atan Aşko Kuşko duosu. Yani destek görmediğimiz maçta 9-3-12 oynamışız da destek görmediğim dediğim Chu çok güzel oynadı. Novaria'nın da eline sağlık.
Gerçekten iyi oynadı. Bak shut up diyor ona da. Vay maymun vay vay. Vay maymun vay. %25 83K hasarımız var. Güzeldi. Ağzına tıkadık lahmacun küreğini. Güzel oldu. İyi oldu. Hoş oldu. Sen anca manitana ulti at ama. Tamam mı? Böyleydi güzel dostlarım. Takımınıza her zaman toksikler geliyor. Gelecek. Ben kendi kendime konuştum. Hani videoya yansıdı, biraz tilt oldum ama bu şekilde atıyoruz biz de stresimizi. Yazabilirdim ona. Yazmanın sonucunda karşılıklı sövüşmeler, işte hakaretler vesaire dönerdi. Maçı kaybederdik. Ama susma hakkımı kullandım. Kendimden emindim. Oynayabileceğimden emindim. Yani açıkçası desteğini de görmedim. Ama gerçekten Chu'yla Novarya'nın eline koluna sağlık. Böyleydi. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Umarım eğlenirsiniz. Eğlenirseniz, hoşunuza giderse de bir like'cık, bir abonelik. Efendim çok hoş olur. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Seviliyorsunuz, öpülüyorsunuz güzel dostlarım. Görüşmek üzere.